İnsanları birbirine düşman eden şey gerçekten çıkar çatışması mı? Yoksa sadece biz ve onlar ayrımı mı? Bugün size grup çatışmalarını en çarpıcı şekilde gözler önüne seren Hırsızlar Mağarası deneyinden bahsedeceğim. Hırsızlar Mağarası deneyi sadece insan doğasını değil, aynı zamanda günümüzde, sosyal medyada, iş yerlerinde, hatta toplumda yaşadığımız birçok çatışmayı anlamamız için inanılmaz ipuçları veriyor. Deneyin yapılma amacı gruplar arasında neden çatışma çıktığını ve bu çatışmaların nasıl çözülebileceğini anlamak. Sıradan bir yaz kampındaki yirmi iki çocuk nasıl oldu da iki düşman gruba dönüştü ve sonra nasıl oldu da yeniden dost olabildiler? Oklahoma Üniversitesi'nde profesör olan Muzaffer Şerif ve Caroline Sherif bin dokuz yüz elli dört yılında bu deneyi yapmaya karar verdiler. Aynı senenin yazında Oklahoma'da bulunan Robbers Cave State Park, yani Hırsızlar Mağarası Devlet Parkı, psikoloji tarihinin en ünlü sosyal psikoloji deneylerinden birine ev sahipliği yapacağından habersizdi. Bu park sessiz, huzurlu bir kamp alanıydı. Deneyin bu parkta yapılmasına karar verilmişti. Deney için toplam yirmi iki tane erkek çocuğu seçildi. Çocuklar bir deneye katılacaklarından habersizlerdi. Seçilen çocuklar on bir on iki yaşlarındaydılar ve birbirlerini daha önce hiç görmemişlerdi. Çocukların hepsi benzer aile dinamiklerine sahiplerdi. Bu çocuklar düzgün ailelerde, düzgün koşullarda yetişmişlerdi ve hayatlarında kötü bir olaya ya da duruma maruz kalmamışlardı. Orta sınıf ailelerden, benzer sosyoekonomik düzeylerden geliyorlardı. Çocuklar yaz kampına katılacaklarını sandıkları için doğal olarak hem bir hayli mutlu hem de çok heyecanlıydılar. Çocuklar birbirlerinden habersiz olarak iki gruba ayrıldılar. Deneyin yapılacağı parka getirildiler. İki gruba ayrılan çocuklar birbirinden ayrı ayrı kamp alanlarında kamp yapacaklardı. Yani birbirini görmeyeceklerdi. Diğer grubun varlığından haberdar olmayacaklardı. Deney üç aşamadan oluşuyordu. İlk aşama birlik aşamasıydı. İlk hafta iki grup birbirinden tamamen habersiz bir şekilde ayrı kulübelerde kalıyorlardı. Ayrı etkinliklere katılıp ayrı ayrı oyunlar oynuyorlardı. Birlikte çok eğleniyorlardı. Ateş başında sohbet ediyorlardı, kaynaşıyorlardı. Kamp görevlileri gruplardan kendi bayraklarını yapmalarını, gruplarına da bir isim bulmalarını istediler. Bir grup kendine Kartallar ismini koydu.
Diğer grup ise Çıngıraklı Yılanlar ismini koydu. Artık sadece bir grup değil, ismi olan bir takım olmuşlardı. Deneyin ikinci aşaması çatışma aşamasıydı. İşte burası önemli. Bir süre sonra araştırmacılar birbirinden haberi olmayan kartalları ve çıngıraklı yılanları, yani iki grubu tanıştırdılar. Ve işler bir anda değişmeye başladı. Kampta yarışmalar düzenlendi. Bu yarışmalar halat çekme, bayrak yarışı, beyzbol gibi takım oyunlarından, e, grup oyunlarından oluşuyordu. Yani bu oyunlarda grup birliği çok önemliydi. Her oyunun sonunda kazanan grup ödüller alıyor. Kaybeden grup ise eli boş döndüğü için her kaybedişte daha da çok hırslanıyordu ve üzülüyordu. Grupların arasındaki bu rekabet maalesef zamanla düşmanlığa dönüştü. Çocuklar oyun sırasında ve sonrasında birbirlerine hakaret etmeye, kötü sözler söylemeye başlamışlardı bile. Birbirlerine hatta şiddet uygulamaya kadar giden çocuklar vardı. İlk günlerdeki kadar masum ve eğlenceli değildi kamp alanı. Adeta savaş alanına dönüşmüştü. Günlerdir kavga eden kartallar ve çıngıraklı yılanlar artık birbirinden nefret ediyor, hatta birbirlerinin adını duymaya bile tahammül edemez hale gelmişlerdi. Tam o sırada araştırmacılardan yeni bir haber geldi. Su kaynağında bir sorun var. Eğer çözülmezse hepiniz susuz kalacaksınız diyerek bilgi verdiler. Çocuklar önce kendi gruplarıyla gidip sorunu çözmeye çalıştılar. Ama hiçbir grup tek başına bu işi başaramadı. Borular çok ağırdı, vanalar sıkışmıştı. Bir noktada her iki grubun da çocukları aynı yerde buluşmak zorunda kaldı. Bir sessizlik oldu. Kimi başını çevirdi, kimi öfkeyle baktı. Ama sonunda içlerinden biri dişini sıktı. Hadi beraber denemeliyiz dedi ve gerçekten de birlikte çalışınca sular yeniden akmaya başladı. Çocuklar bir anda sevinç çığlığı attılar. Ama bu düşmanlığın tamamen bittiği anlamına gelmiyordu. Yani hala düşmanlık devam ediyordu. Bir süre sonra yeni bir problem çıktı. Bu problem de su kaynağı gibi hayati bir problemdi. Görevlilerden haber geldi. Yemek kamyonu çamura saplanıp yolda kalmıştı. Çocuklara haber verildi. Eğer yemek kamyonunu buraya çekemezseniz bu akşam aç yatacaksınız dediler. İki grup da istemeye istemeye aynı yola çıktı. Kamyonu çekmeye çalıştılar ama birkaç kişiyle bu mümkün değildi. Sonunda kartallardan biri çıngıraklı yılanlara dönüp gelip itmeye yardım etsenize diye serzenişte bulundu. Çocuklar homurdana homurdana birlikte kamyonu itmeye başladılar. Ve ne oldu biliyor musunuz? Kamyon hareket etti. Kamyon hareket edince bir anlık çığlık, coşku, herkes bağırıyor, gülüyor, birbirinin sırtına vuruyordu.
O andan sonra buzlar yavaş yavaş erimeye başladı. Hatta akşam yemeğinde masalarını birleştirdiler. Bazıları yiyeceklerini birbiriyle paylaştı. Birkaç gün içinde de artık birlikte oyunlar oynamaya başladılar. Ve deneyin en güzel anı da dönüş yoluydu. Dönüş yolunda otobüs kapısında hiç kavga çıkmadı. Çocuklar sabırla birbirlerini beklediler. Hatta hadi gel yanıma otur diye birbirlerini teşvik ettiler. Düşman iki grup. Artık tek bir grup haline gelmişti. Gerçekçi çıkar çatışması kuramına göre gruplar somut ya da sembolik bir kaynağı paylaşmak zorunda kaldıklarında rekabet ortaya çıkar. Ve bu rekabet kaçınılmaz olarak gerilim üretir. Gerilimi kalıcı biçimde azaltmak için ise sadece hoş temaslar yetmez. İki grubun tek başına çözemeyeceği ortak bir hedef gerekir. Şerif'in amacı da çok netti. İnsanlar neden biz ve onlar ayrımı yapar? Gruplar arası düşmanlık nasıl oluşur ve bu düşmanlık nasıl azaltılabilir sorularına yanıt aramaktı. Çünkü insanın sosyal bir varlık olduğunu biliyordu. Doğamız gereği hepimiz bir gruba ait olmak isteriz. Ama bu aidiyet bazen dayanışma getirirken bazen de çatışmayı körükler. bin dokuz yüz elli dört yılında yapılan Hırsızlar Mağarası deneyi aslında bize bugün sosyal medyada, okulda ya da iş hayatında yaşadığımız gruplaşmanın temellerini çok net olarak gösterdi. O dönemde çocuklar kartallar ve çıngıraklı yılanlar olarak ikiye ayrılmıştı. Bugünse aynı dinamiği futbol taraftarlarında görüyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe çekişmesi. Siyasi görüş ayrımları ya da basit gibi görünen iOS mu Android mi tartışmaları bile biz onlar meselesine dönüşebiliyor. Maalesef insanlar kendi grubunu yüceltirken karşı tarafı da küçümseme eğilimi gösteriyor. Aynı şey okul ve iş ortamlarında da yaşanıyor. Çocukların kampta yaşadığı rekabet bugün okullarda, sınıflar, akran zorbalığı gibi ya da spor takımlarında çok benzer şekilde tekrar tekrar gün yüzüne çıkıyor. İş hayatında satış departmanıyla pazarlama departmanı arasında bile bu ayrım ortaya çıkabiliyor. Toplumda daha geniş bir açıdan baktığımızda bu kutuplaşmanın kökeninde bu mekanizma yatıyor. Politik, kültürel ya da dini ayrışmalar aslında o yaz kampında gözlemlenen biz ve onlar ayrımının büyümüş hali gibi. Ama aynı deneyin sonunda gördüğümüz gibi ortak bir amaç ortaya çıktığında insanlar birleşebiliyor. Deprem sonrası yardım kampanyaları yapmak ya da milli maçlarda yaşadığımız o birlik, coşku, beraberlik bunun en güzel örneği değil mi? Hatta bugün gençler arasında dijital oyunlarda bile aynı tablo var. Kendi klanına sıkı sıkıya bağlı olan oyuncular diğer gruplara karşı nefret ve kin geliştirebiliyor. Ama ortak bir turnuvada veya büyük bir etkinlikte aynı hedef içinde mücadele ettiklerinde dostluklar kurulabiliyor.
Kısacası bin dokuz yüz elli dört yılında küçük bir yaz kampında gözlemlenen bu düşmanlık ve işbirliği mekanizması bize bugün çok şey söylüyor. Çünkü hepimiz günlük hayatımızda, sosyal medyada, iş yerinde, hatta spor sahasında aynı biz ve onlar ayrımını yeniden yaşıyoruz. Psikolojiye meraklıysanız, bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.